Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli, muhterem, hatırlı can seyircilerim, Cenab-ı Rabbul Alemin Celle Celaluhu ne zaman, nerede, ne şekilde geleceğini bilmediğimiz, gelmesi mutlak olan, buna inandığımız ölüm bize ulaştığında azar-i asan, selamet-i iman ile ölüm nasip eylesin.
Benim eşimde sorunlarım vardı. Ondan sonra teyzemin oğlunun eşiyle sorunları vardı. Hatta mahkemeye açmışlardı. Ondan sonra bir de kayınvalidemin bir akrabasının, ablanın sorunları vardı eşiyle ve eşinin işi yoktu, çalışmıyordu. Ben hepsine hamail yaptırdım. İşte teyzemin oğlu için yaptırdım, kendim taktım. Allah'a şükür şu an iyiyiz.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Ve çocuğum da konuşmuyordu. Ona da e, hamail taktım. Pardon, az önce hamail dedim. Muhabbet çiçeği yaptırdım. Çocuğuma da hamail taktım. O da üç buçuk yaşında konuştu.
Ay maşallah. Dede desin bana beni görünce. Göster. Bu senin deden de.
Tamam.
Allah bağışlasın yavrucuğum. Allah'a emanet.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet yavrucuğum.